Kolesterol almış başını gitmiş.
Oh, defoldu gitti yani. Kolesterol sorunu bitti.
Keşke. Yağ oranı yüksek. Kolesterol tavanda. Ne yiyorsunuz siz?
Ne yiyeceğim ya? Sanki insan yiyoruz. Öyle bir soruyor ki.
Ah ben hep diyorum diyet yap, hayatının kıymetini bil diyerekten ama...
Ya diyetli hayatın kıymeti mi var ki bileceğim? Hayat değil ki o.
Selahattin, lütfen yeni ameliyat oldun. Acık dikkat ya.
Ben size sıkı bir Amerikan diyeti vereceğim. Bir de tabii spor şart.
Ha, ayda bir halı sahaya gidiyoruz. İyi değil mi o?
Bunu takacaksınız.
Bu, ne bu? Maçın süresi için uzatmaları mı hesaplıyor?
Hemşire hanım, onun adı adım ölçer değil mi?
Evet.
Benim adım da Orçun.
Merhaba.
Merhaba.
Selahattin Bey, günde en az 10.000 adım atacaksınız.
Ben.
Sonra bunu getireceksiniz, kontrol edeceğim.
Ya kaç adım attın burada yazacak. Mecburen köpek ayağı yemiş gibi her gün yürü. <laughs> Ödev sana.
Bir günde ha? Bir günde 10.000 adım. Lan ben hayatım boyunca 10.000 adım atmamışımdır. Of! Ben vazgeçtim. Beni geri yatırın, damarlarda tıkayın. Ne lan bu?
Selahattin.
<clears throat> Bir telefon alabilir miyim ben o zaman?
Doktor beyinkine.
Ay yok, ben kadınlardan hoşlanıyorum, sizinkini. <laughs>
100 gram haşlanmış hindi göğsü, bir dilim domates, 2 badem, bir de kibrit kutusu kadar tofu diyor ama biz o tofu dediği şeyi markette bulamadık.
Ay tüh. Bak görüyor musun? Bir de tofu olaydı. Başka bir lezzet, ne bileyim, adeta bir ziyafet olacaktı mı?
Selahattin, bence kendini zorla ve ye. Bak sabahtan akşama kadar ev dışında hiçbir şey yemeyeceksin. Yemin ettin, Kur'an'a el bastın.
Biliyoruz be, biliyoruz, tamam.
Ha. Bunu da tak beline, yemekten sonra 10.000 adım atacaksın. Unutma.
Lan o kadar yürünür mü be? Postacı mıyım ben?
Bak.
Köfteli dürüm bilmek mi? <laughs> Lan o konuda benim doktoram var ya sen.
<laughs> İşte, Zerrin soruyor hani bu seyyar köfte işi için hani nelere dikkat etsin diye.
Ha, şimdi bir kere köftenin içine azıcık böyle doğranmış sarımsak sokuşturacak. Üstüne de kimyon serpiştirecek.
Ha tamam. Ben onu Zerrin'e söylerim. Selahattin beni tam...
Bir dakika, bir dakika. Şimdi köfteleri kor gibi olmuş mangala atacak.
Cız diye böyle nazlı bir ses çıkarır o. Baktı ki üst tarafında hafif mahcup bir pembelik belirdi. Hemen arkasını çevirecek. Tatlı tatlı pişsin o. Bir daha köfteyi çevirip rahatsız etmeyecek.
Şu köfteye gösterdiğin inceliği benim ruhuma <laughs> gösterseydin. Şimdi. Neyse Selahattin ben çıkıyorum.
Nereye ya? Ne zaman gelsem kapıdan giriyorum, bacadan kaçıyorsun.
Aa, ne kaçması be? Denk geliyor. Sen de adımlarını tamamla.
Ya ne adımı tamamlayacağım? Daha 2000 bile olmamış. Ne yapayım ben, duvarlara mı tırmanayım?
Ha, çağır Zerrinleri senin inşaat ofise. Bu köfteyle olan ilişkini bizzat anlatırsın.
Bizim seninle olan ilişkimiz daha enteresan aslında. Ne oluyor, nereye gidiyor? Anlamıyorum ki. Orçun, oğlum dur.
Acelem var. Çok koşturacağım, tutma beni.
İyi işte, daha iyi. Orçun, dünyanın etrafında 3 tur attım. Bak hala 5000'i bulmadı. Al şunu, azıcık da sen gez ya.
Annem yürüyeceğim diye yemin ettirmedi mi?
Hayır. Sabahtan akşama kadar diyet dışı bir şey yemeyeceğim diye yemin ettirdi. Adım ölçerle ilgili bir yemin yok.
Oh!
Ha, ha. Gel bakalım. İnsanoğlunun en iyi dostu. Evet. 15 bindi zaten, 18 bin olmuş. Puh sana tembel teneke.
Hayvan ne yapsın? Bir saattir koşuyor oynuyor.
Ya ben ne yapayım? Bu adım ölçere göç eden bufaloları mı takayım yani? Allah. Lan!
Takmam anam. Takmam. Şişman gösteriyor. Bunu takan belli ki göbek yapmış, doktor zorla yürütüyor. Bana ters.
Para veririm.
Okey.
Oğlum, Sabah yürüdüm zannediyorlar. Tak şunu gezin işte ya.
Gezinmeler bitti. Halim yok.
Doktor kontrolü var ama. Para vereceğim. Hadi ya. Hadi ya. Bak. Ay ne kadar yakıştı ay.
Çılgın gibi yürümüşsünüz. Diyete de uymuşsunuz. Ama kolesterol de kilo da artmış.
Aa, nasıl olur canım?
Demek ki ben de ters yapıyor. Bırakalım dağınık kalsın.
Yok. Size daha çok spor ve daha sıkı bir diyet vereceğim.
Oğlum, Orçun, anneciğim, anneciğim.
Babasının tam tersi. Kısa zamanda hızlı kilo kaybı.
Nasıl olur ya? Bütün gün köşe minderi gibi oturuyor. Her dakika ekmek arası yiyor.
Metabolizma aşırı hızlı sanırım.
Genç işte. Önemli bir şey yok değil mi?
Yok. Çıkalım Selahattin Bey'i konuşalım. Orçun da serumu bitsin. Buyurun.
Annem biz kapıdayız ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.